Biz denize geldik ailece. Alparslan şu an denizde yüzüyor. Selam vermek istedim size de. Alparslan şurada arkadaşlar. <laughs> Kumcağız'dayız şu an. Gayet güzel, beğendim. Hafta içi olduğu için çok aşırı kalabalık değil. Mesela şurada böyle yeme içme yerleri de var. Hani çok yakın duş var. E, lavabo var. Her şey var. Giyinme yeri bile var yani, ayrı ayrı hepsi. Bayağı güzel ama biz e, yiyeceklerimizi getirmiştik, böyle olduğunu bilmiyorduk. Güzel, beğendik yani. Alparslan arkadaşlar <laughs> burada. Çok fazla ama rüzgar var gerçekten. Ve çok fazla dalga var. Ama yine de çok güzel. Geçen gün de gelmiştik biz buraya. Büyük ihtimal ikisini birlikte birleştirir öyle atarım. Minik bir video çıkar diye düşünüyorum. Ben de böyle ayaklarımı sokmak istiyorum. Ben girmek için gelmedim yani oturmak <laughs> için geldim aslında. Çok fazla sevmiyorum böyle. Yüzmeyi bilmediğim için. Ama Alparslan için geliyoruz. Böyle. Tertemiz, baksanıza, çok güzel. Soğuk. <laughs> Arkadaşlar yanıma kitap getirdim ama rüzgardan çok fazla okuyamıyorum. Yine de size göstereyim. İki tane kitap getirdim. Bir tanesi Sabahın Üçü. Ben bu kitabı çok merak ediyordum uzun zamandır. Bunu getirdim. Bir diğerini birazdan göstereceğim size.
Bir diğeri de Geri Verilen Kız kitabını almıştım. İkisinden birine birazcık başlamayı düşünüyorum. Biraz daha buradayız. Akşam döneceğiz. İlla ki okurum gibi gibi bakalım. Evet, karar verdim. Geri Verilen Kız kitabını okumaya başlıyorum şu anda. Hem biraz burada okurum, hem biraz arabada okurum. Yani şu an müsaitim. Alparslan babası uygun olduğu için ben de burada tekim şu an. Bakalım nereye kadar okuyabileceğim. Ee, böyle birazcık da kitap okuyayım dedim. Bayağıdır okumuyordum, elime almıyordum. İş güç derken. Böyle. Kahvemi yaptım, geldim. Zaten denize falan gitmiştik, okumuştum. Size de birazcık çekmiş olmam gerekiyor. Birazcık yani <laughs> çektim. Çok çekemedim, rüzgar falan vardı. Ama güzel akıyor şu anda. Bunun ayrıntılı yorumunu zaten yapacağım. Bitsin. Ama beklediğimden daha iyi bence. Ama sonuna göre karar vereceğim tabii ki. Bir de okuduğum Kalk Yerine Yat kitabı vardı. Bunu da böyle ara ara okuyorum, öykü kitabı olduğu için. Bunda da altmış yedinci sayfaya kadar gelmişim. Bunu ama ara ara okuyorum. Ama bu, bu vlogda biter büyük ihtimalle. Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir vlog başlatmak istedim. Aslında sabah erkenden ben çarşıya çıkmıştım. Cüzdanlar falan vardı. Onları örüp bitirmiştim. Kargoya verdim. Ama nedense video çekmek aklıma gelmemiş. Zaten çok sıcaktı. Şapka falan taktığım için de saçlarım bayağı bir kötü durumda. E, ama yapacak bir şey yok. Eve yeni geldim. Akşam oldu artık, görüyorsunuz saat beşe geliyor. E, durumlar bende böyle. Vlog başlatmak istedim. Artık aldıklarımı falan çekerim. Büyük ihtimal denize de gideceğiz. Onları da birazcık çekerim. Yanıma kitap alacağım. Kitap videosu da olur. Her türlü içerik bu videoda olacak <laughs> diye düşünüyorum. Şimdi aldığım şeyler var. Onları göstereyim. Önce Gratis'ten başlayalım. Sonra oğluma aldığım şeyler var burada da. Reklam değil, kendim gidip aldım. Ücretini verdim. <laughs> Onda bir sıkıntı yok. Fişleri falan duruyor. Sadece yani günlük hayatımı paylaştığım için bu videoyu çekiyorum. Tavsiye falan değil. Yani öyle alışverişlerimi gösterdiğim bir video aslında şu an. Ee, çok fazla bir şey yok Gratis'te. Böyle girdim öylesine. Baktım neler var falan. Ee, bana uygun olabileceğini düşündüğüm <laughs> şeyler aldım. İhtiyaç dahilinde mesela e, bunları aldım. Banyo süngeri. Bir tane böyle turuncu. Bir tane böyle mavi. Bir de Alpişko için şöyle tavşanlı, çok tatlı, çok hoşuma gitti. Umarım sever. Şöyle banyo süngeri aldım. Asma aparatı da varmış. Çok tatlıydı, dayanamadım. Alparslan'ı bayağı eskimişti. Böyle bunları yenilemiş oldum ihtiyaç dahilinde. Sonra böyle dil temizleyici diye bir ürün varmış. İlk defa görüyorum. Denemek istedim. Fiyatı da uygundu. Böyle dil temizleyici. Umarım işe yarıyordur <laughs> yani. Bilmiyorum, deneyeyim. Belki güzel olur.
Sonra Alparslan için yara bandı aldım. Böyle evde bulunsun istedim. Şöyle görselleri de çok tatlı olduğu için böyle eğlenceli bir yara bandı aldım. İhtiyaç dahilinde şeyler. Fişim de burada kendim aldığım için. Sonra Alparslan için yine yüzde yüz doğal diş macunu aldım. Alparslan aslında diş macunu vardı ama şey böyle bayağıdır bizde yani bir türlü bitmedi. Her zaman da fırçalamıyor yani arada fırçalıyor. Ve çok zorlanıyorum dişlerini fırçalaması için. Şöyle tatlı bir şey görünce almak istedim. Belki tadı falan da güzeldir. Ve Sivano'nun bilmiyorum yeni çıktı herhalde. Ben daha önce görmedim. E, genelde kremini kullanıyorum ben. E, güneş kremini kullanıyorum ama diş macununu ilk defa görüyorum. Şöyle bir şey. E, bayağı yeterli olur zaten. Karışık meyve aromalıymış. E, çocuklar için uygun. O yüzden alayım dedim. Bir tane de bundan aldım. Fiyatlarını söyleyeyim mi? Bu yüz elli idi mesela. İnternette falan daha pahalıydı. İndirime girmiş. Bu da on on beş falandı. E, bu da yirmi dokuzdu. E, bu yüzdü. yüz T L. Bunlar da e, ne kadardı? otuz muydu? otuz beş. Bunlar da otuz beşti. E, başka bir şey kalmadı poşette. Bir de şöyle okaliptüs yağı aldım. E, bunu ne yapacaksın derseniz aslında ben bunu temizlikte kullanmak için aldım. Böyle e, temizlik kovamın içine bir iki damla damlatıp öyle silmeyi düşünüyorum. Çok yararı varmış. Yani böyle böcek, e, örümcek, karınca falan gelmiyormuş. O yüzden aldım. Bir de biberiye yağı da yine aynı şekilde kullanmak için mutfak. Biberiye yağını da aldım. Yine aynı şekilde böyle mutfakta falan tezgah üzerini silmek için. İşte ne bileyim öyle şeylerde kullanmak için aldım. Hani örümcek, sinek, e, ne bileyim o tarz şeyler e, gelmesin diye kullanacağım. İlk defa aldım ve eve de güzel koku veriyormuş bu okaliptüs olan. E, kokusuna da hiç bakmadım. Orada açmam, açmadım. iki bin yirmi sekizmiş. Tarihi de bayağı var. E, bunun faydalarına falan bakabilirsiniz. Nerelerde kullanıldığına bakabilirsiniz siz de. Ben onun için aldım. Aa, şey gibi kokuyor. Ee, böyle burnumuz açılır ya böyle bir koku. Ona benziyor. Güzel. Ee, kokusu güzel. Saçı besler ve hacim kazanmasını sağlar. Cildin parlak nemli görünüm kazanmasını sağlar demiş mesela. Yani yüz, yüzde de kullanılıyor galiba saçta falan. Biberiye de saç ve saça ve temiz cilde birkaç damla damlatılarak uygulanır. Yani bunu saçımda kullanmak için almadım zaten. <laughs> Yani evde kullanmak için aldım. Bunun da kokusuna bakacağım. Hmm. Çok kokusu yok aslında bunun ama diğerinin daha çok kokusu var. Belki saçımda da kullanırım, emin değilim. İkisini de almış oldum. Şimdi e, gratis alışverişim bu kadardı. Şimdi geçelim Alparslan'a aldığım e, ürünlere. Şu çamaşır almıştım. Bunlara geçelim.
E, eşime bir tane tişört almıştım. Şöyle deseni var. Siyah. Bayağı uyguna denk geldi bu mesela. Yani hiçbiri iki yüz değil yani daha altındaydı. O şekilde. Alparslan'a terlik aldım. Aslında ben bir tane daha terlik aldım Alparslan'a. Onu da göstereceğim size. E, bunu aldım. Denizde giyer diye düşündüm. Yarın gideceğimiz için. E, bunu aldım. Şu şekilde. Güzel bence. Bir tane daha almıştım. Hemen onu da göstereyim. Evde giymesi için ben böyle bunları da almıştım. Balkonda falan giyer diye. Ama dışarıda giyecek terlik kalmadığı için bir tane de böyle dışarıda giymesi için aldım. Böyle iki tane terlik almış oldum aslına bakarsanız. Onu da yeni almıştım. Ee, sonra Alparslan'a böyle alt üst takım aldım. Bir tanesi böyle arkasında böyle desenler var. Çok hoşuma gitti. Çok güzel yumuşacık. Onun altı da var. Hem yatarken giyer diye hem de günlük evde giyer diye aldım bunları. Alt da bu şekilde uzun. Uzun giymeyi seviyor. Şort giymeyi sevmiyor maalesef. O kadar terledim ki gerçekten çok sıcak bugün. Sonra bir tane şöyle küçük aldım. Bunu hediye edeceğim. Çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Alt çok tatlı şöyle. Ee, şöyle göstereyim. Alt üst takım aldım şöyle. Bunu hediye etmek için aldım aslında. Ee, bu kadar. Aldıklarım şu anlık bu kadardı. <laughs> Umarım e, severek beğenerek izlediğiniz bir alışveriş videosu olmuştur. Dediğim gibi ihtiyaç dahilinde bir şeyler almaya çalıştım. Çarşıya gittiğim için birazcık da gezmiş oldum. Video çekmeye fırsat bulamasam da <laughs> yine de e, böyle şeyler aldım. Şimdi bu video devam etsin. E, yarın denize gideceğiz. Büyük ihtimalle orada da birazcık açarım, çekerim öyle denizi falan. Hoş olur, güzel olur. E, hatta iki gün üst üste gitmeyi planlıyoruz. Belki onları birleştiririm. Şu an emin değilim. Böyle devam etsin artık. E, görüşürüz. Hoşçakalın şimdilik. Yine kahvemi yaptım ve geldim. <laughs> Ben okumaya devam ediyorum. Henüz bitmiş değil. Ama şunu söylemeden geçmek istemedim çok kısa. E, severek okuduğum bir kitap sadece e, kardeşler arasında bir olay oluyor ve bu olay normalmiş gibi anlatılıyor ve ben bundan çok rahatsız oldum. İşte bu olay e, gerçekten böyle çok normalmiş gibi, olabilirmiş gibi anlatılıyor ve e, geri verilen kızımız ki ismi şu an çok fazla geçmedi. E, o kızımız e, gerçekten kendi ailesine geri veriliyor ve orada bir sürü kardeşi var. Anne babasıyla olan yaşantısını, oraya adapte olmasını falan okuyoruz. İşte yaşadıklarını falan okuyoruz. Hani çok zenginlikten, çok zenginlikten bir anda böyle fakirliğin ortasına düşüyor gibi bir şey oluyor ve biz o küçük kızın aslında duygularını falan da okuyoruz bir yandan ve çok hızlı adapte oldu bana kalırsa hani okuduğum kadarıyla. Bir de dediğim gibi yani kardeşler arasında olmaması gereken bir şey var burada ve ben çok rahatsız oldum okurken. O yüzden böyle çok aşırı herkese tavsiye edeceğim bir kitap olmayacak. Ama eğer oraya çıkarırsam O kısmı okumamış varsayarsam güzel gidiyor bence. Hani zaten kızımızı okuyacağımız belliydi. Kızın başına gelenleri okuyacağımız belliydi. Ee, gerçek ailesini falan okuyoruz. Neler yaşıyor, neler yapıyor. Yani böyle duygusal anlamda duygu dolu diyemem. Normal, yüzeysel anlatılmış ama çok akıcı ve kendine okutturan bir kitapta olduğunu söyleyebilirim. Zaten kısa bir kitap. Şimdi tamamen okuduktan sonra bir yorum daha yaparım gibi. Yapamasam da burada görüşürüz. Yorumlar kısmında görüşürüz. Yani ay sonu yorumları yaparım belki. Orada söylerim diye düşünüyorum. Durumlar bende şu an böyle.
Evet, ben Geri Verilen Kız kitabını okuyup bitirdim. E, genel olarak ortalama bulduğum bir kitap oldu. Böyle hızlı da okudum aslında. Çok hızlı bitti. Gerçekten akıcıydı bayağı. Ve çok aşırı bir olay örgüsü ya da böyle ağzımı açık bırakacak şekilde şeyler yoktu kitapta. Ama okuması keyifli. Duygu yoğunluğu güzel. E, çok aşırı duygulu değil ama yüzeysel anlatılan tarafları güzeldi. Sadece kitapta hiç sevmediğim bir kısım vardı. Abisiyle ilgili bir kısım. Önce konusundan bahsedeyim de oraya geleyim. Ee, bir tane kızımız var. Adı, adı çok fazla geçmiyor. Adı geri verilen kız şeklinde geçiyor genelde kitapta. Ee, ve bu kızımızı bir aileye veriyorlar. Çok küçükken, sonra on üç on dört yaşlarına geldiği zaman tekrar öz ailesine geri veriyorlar. Neden olduğunu biz kitabın son sayfalarında görüyoruz ama e, bu nedeni bana böyle çok wow yapmadı. Yani başka bir neden olabilirdi ya da böyle daha kuvvetli bir neden olabilirdi. Çok bana basit geldi yani nedeni çok tahmin edilebilir bir nedendi diyebilirim. Çok normal, sıradan bir neden yani. Gerçekten oraya takıldım. Neyse, orada daha farklı bir şey bekliyordum çünkü ben. E, neyse ondan sonra bu kızımızın gerçek ailesine verildikten sonra orada zaten bir sürü kardeşi var. İşte abisiyle durumu, kız kardeşiyle arasındaki gerçekten böyle yakınlaşması ve e, kardeş arası bağı falan çok güzel işlemiş. Orada sıkıntı yok. Ama abisiyle olan kısım gerçekten beni böyle çıldırttı. Nasıl ya, olamaz falan dedirtti. Hani sonuçta siz kardeşsiniz ve bu tarz şeyler böyle çok e, bu olaylar bu kitapta olmamalıydı. Yani onu çıkartmam gerekiyor ki bu kitabı herkese tavsiye edeyim. Çünkü o olay beni çok rahatsız ettiği için bu kitabı kimseye tavsiye etmeyeceğim. Önce, öncelikle onu söyleyeyim. Ama onun dışındaki olaylar işte kızımızın oraya çok hızlı alışması, orada yaşadıkları annesiyle alakalı durumu ki annesi çok böyle duygusuz, düz bir kadın. Yani böyle bir anne nasıl olabilir? Babası yok gibi bir şey. Hani o kadar çocuk yapmışsınız, anladın mı? Hiç mi duygunuz yok? Gerçekten böyle çok farklı bir kitap ya. Böyle hani e, soğuk bir anlatım gerçekten. Hani beklemediğim şekilde. Neyse, genel olarak ortalama bulduğum bir kitaptı. Kardeşler arasındaki o istemediğim olay sonuçta ilerlemeden bittiği için çok mutlu oldum. Gerçekten hiç mutlu olacağımı tahmin etmedim. Bir şey oluyor ve o olaydan kurtuluyoruz gerçekten. Çok iyi oldu yani, tam yerinde oldu <laughs> diyebilirim o olay. Onun dışında işte bazı durumlar açık uçlu bitti. E, kitabın sonunu beğenmedim. Yani çok fazla kitaptan umutluydum ama böyle istediğim o etkiyi maalesef alamadım. Ama evet, akıcı, çerezlik, böyle bir çırpıda okuyabilirim diyorsanız, işte bu tarz konuları seviyorsanız, aile hikayesi okumak istiyorsanız, işte kardeşler arasındaki o iletişimi görmek istiyorsanız falan e, okuyabilirsiniz. Ama böyle yani ben tavsiye etmeyeceğim. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Ödül almış mı bu kitap acaba? Yılın en iyi İtalyan roman demiş. Yani ödül almış galiba. Şöyle göstereyim. Yani akıcı, hızlı okunan bir kitap olduğunu da söyleyebilirim. E, vlog buraya kadar olsun. Artık ne çektim, neler çektim gerçekten bilmiyorum. Bir yandan da kitap okumak istedim. Bu videoda her şey var büyük ihtimalle. <laughs> Öyle hissediyorum. Bu aralar böyle çok parça parça videolar çekip birleştiriyorum. E, belki böyle saçma gözüküyordur. Yani ne alaka falan olabilirsiniz. Ama e, bu aralar böyle videolar gelecek. E, biraz daha düzenim oturduktan sonra daha güzel, net, daha dolu dolu kitap içerikleri ya da örgü içerikleri gelecek. Örgü videosuna devam ediyorum zaten ama hani böyle çok e, videosuz kalmasın burası diye vakit buldukça video çekiyorum ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Artık böyle kanalım günlük vloglara falan dönecek yani, öyle <laughs> düşünüyorum. O vloglar da çok fazla izlenmiyor. Ama neyse, izleyen herkese de teşekkür ederim. Böyleydi. Umarım severek beğenerek izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.